Bulunmaktayız. İçerisinde bulunduğumuz Cumhurbaşkanlığı sürecinde Başbakan Erdoğan ne diyor? Bu seçimde halk başkanını seçecek ve son vesayet makamı olan Cumhurbaşkanlığı da ortadan kalkacak diyor. Yani açıkça kendisine başbakan ve cumhurbaşkanı olabilme olanağı sağlayan ve sadakatle bağlı kalacağına dair şerefi üzerine yemin ettiği anayasadaki devlet düzenini baştan sona değiştireceğini söylüyor. Belli ki Türkiye'yi tek başına yönetmek istiyor. Oysa Türkiye Cumhuriyeti'nin temel düzeneği olan parlamenter demokrasilerde millet seçtiği vekilleri aracılığıyla ülke yönetimine katılır. Burada anayasa ve ona bağlılık son derece önemlidir. Burada demokrasi sadece sandığa atılan oy olarak algılanmaz. Burada iktidarın tiranlaşarak demokrasiyi yok etmesinin önüne geçmek için güçler ayrılığı prensibi kavramı geliştirilmiştir. Bu prensip ile yasama, yürütme ve yargı kurumları, kurumları devletin farklı organlarında bulundurularak iktidarın gücünün tek elde toplanması engellenip bu üç kurumun birbirini denetleyebilmesi hedeflenir. Yani bir nevi otokontrol sistemi oluşturulur. İşte on Ağustos'ta halk başkanını seçecek diyen Erdoğan bu otokontrol sistemini bu otokontrol sistemini ortadan kaldırarak tek adam yönetimi olan otokratik bir rejim kurmak istiyor. Yandaş medyası da bunu kamuoyuna demokrasi ambalajıyla sunarak milletin tehlikeyi görmesini engelliyor. Çatı aday Ekmeleddim İhsanoğlu ise laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin temel düzeni olan parlamenter demokrasinin gereği gibi işletilmesi konusunda elinden geleni yapacağını söylüyor. Bir başka deyişle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine bağlı kalacağına işaret ediyor. Burada Sayın İhsanoğlu ve Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde ortaya koydukları birbirine zıt olan yaklaşımlarının ortaya koyduğu gerçek, bu Cumhurbaşkanlığı seçiminin Türkiye Cumhuriyeti için bir var ya da yok olma seçimi özelliği taşıması oluyor. İşte bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti ve demokrasisinin yaşaması tarafında yer almak isteyen sağcı, solcu, İslamcı, cumhuriyetçi, laik, milliyetçi, Anti-laik tüm gruplar bu Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde tüm mensubiyet bağlarını bir kenara bırakarak çatı aday olan Ekmeleddin İhsanoğlu'nun arkasında yer almak zorundadırlar. Ekmek için!
Ekmelettin!
Ekmek için!
Ekmelettin!
Sevgiyi!
Ekmek için!
Barışı ekmek için!
Ekmelettin!
Huzuru ekmek için!
Ekmelettin!
Bolluğu ekmek için!
Ekmelettin!
Ekmek için!
Ekmelettin!
Ekmeleddin İhsanoğlu Anadolu'nun bağrından, Yozgat'tan çıkıp dünya çapında kendini barış ile ispatlayıp sayısız ödüller alarak kendini Türk İslam davasına adamış, Türkiye Devlet Üstün Hizmet Madalyası alan, hakkında en küçük şaibe ve iddia bile olmayan bir vatan evladıdır. Bugün siyaset gereği kendisine karşı çıkanların da zamanında övgülerine mazhar olduğu bir gerçektir. Ve bu konuda tezvirat yapmaya kalkanlara asla fırsat verilmemelidir. Aksi davranışlarda bulunanlar hem yanlış yapmış olacaklar hem de vebal altında kalmış olacaklardır. Hepimizin sorumluluğu var. Tarihe, demokrasiye, çocuklarımıza, ülkemize karşı sorumluluğumuz var. Bizler bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Kim ne derse desin bugün C H P ve M H P tarihi bir adım atmış ve peşinden gelen tüm partiler yapılabilecek en akıllıca hamleyi yapmışlardır. Bundan sonra biz vatansever seçmenlere düşen görev bu aday etrafında birleşip sonuna kadar desteklemektir. C H P bu seçimiyle şah çekmiştir ve rakibini kara kara düşündürmeye başlamıştır. M H P ve diğer partiler Türkiye'nin geleceği için bu yola baş koymuşlardır. Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, partiye oy vermiyoruz. Şahsa oy veriyoruz. Parti tercihlerimizi gelecek yaz kullanalım. Bu seçimlerde devletin bütünlüğünden, milletin bütünlüğünden yana kimseyi farklı düşündüğünden dolayı azarlamayan, bütün yetmiş altı milyonu kucaklayan, devletin başı, milletin babası olacak özgürlükçü anlayış sahibi insana oy verelim diyor. O, son on iki yıllık dönemde Türk milleti en vahşi tehditlere maruz bırakılmıştır. Ülkemiz zor bir süreçten geçmektedir. Orta Doğu'da haritalar yeniden şekillenmektedir. Ülkemiz üzerinde hesabı olanların tek engeli kalmıştır. O da Cumhurbaşkanlığı seçimidir. Bu tarihi görevin bilinciyle seçim çalışmalarında her türlü seferberliği göstermeliyiz. Bizler Kadınız Her Yerde Varız platformu olarak, duyarlı ve bilinçli İzmirliler olarak İzmir'den yapacağımız çalışmalarla Ekmeleddin İhsanoğlu'na en yüksek oyu İzmir'den çıkması için katkı vereceğiz.